Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us'ın ikinci bölümüyle beraberiz. Evet. Uzatmadan biz hemen bir oyuna başlayalım. Yine 3 veya 2 oyun oynayacağım. Şuna bir girek. He. Lan niye ben atsanız? Full olmuş o yüzden. Neyse ona girer. Girdim, her harita full. Ha, dörtlüye mi girsem? Hadi dörtlüye gireyim. Lan bok rengine dönüştüm. Neyse. Değiştireyim ben şunu. Kırmızı. İnşallah impostor olurum. Impostor olayım diye kırmızıyı seçtim. <laughs> Ondan sen benim niye şeyimi kopyaladın? Bak bir de yapan da oymuş. Neyse. Ve adamlar mikrofon kapalı galiba. Mikrofonu kapalı mı lan?
Hayır. Açık.
Hop. Yeter lan yeter, adamların mikrofonu açık. Ama polis geri mi geldi?
Evet, ben geri geldim ama istediğim zaman değiştirebilirim.
Sen bir kere asker oldun, bir şey oldun. Aa, lan adamın adı değişmiş. Ne değiştirdin lan adını?
Canım istedi, sana mı soracağım lan?
Neyse. Uzatmaya gerek yok. Hadi lan. Yemin ediyorum dolmuyor. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Ya bak yine oldu ha. Yeter. Trak ne lan? Onun trakın ne olduğunu unutmuş. Matt Bey. Matt Bey görevi var. Bu en kolay görev. Ama birisi öldürürse nana yerik. Yani. Tezgah lan bu. Neyse. Görev yapmaya devam edelim. Red P5. Neyse. Lan ne ara internet koptu? Anne koptuysa koptu, internete göre bağlan. Oğlum ben oy veremiyorum, ne yapacağız? Bak şerefsizler 3 kişi öldürmüş. Bak şu tezgah. Nerede lan tezgah? He. Şu. 18. Ova Clear ismini.
Lan bir şey de yazamıyorum ki. Lan bak. Lan adam Rusça konuşuyor. <laughs> Geberdik. Ne? Kardeşim yanlış söylüyorlar. Gerçek impostor bu. Ama bak bu da impostor olabilir ha. <laughs> Neyse ben görevleri yapmaya devam ederim. Aa bak bir impostermış. Admin'e gitmem lazım benim. Admin'de bir tane şey görevim var. Yanlış hatırlamıyorsam her zaman da bu admin görevi bana geliyor. Neyse oğlum. Bak şöyle yapacağız. Lan ne zaman alacağım? Oğlum. Kart geçmiyor. Ben birisini yanlışlıkla project etmişim. <laughs> Aga be tengat öldü. Lan bizim polis de ölmüş. Neyse. We here. Kim impostermış? Bu doğru olabilir. Henry imposter. Ne Henry bu imposter. Şu Hero Lord ve Oakling imposter. Ama ilk bu. Çünkü o beni öldürdü biliyorsunuz. Tezgah o tezgah. Tezgah. Bu tezgahtı. Bence Horoland o tezgah. Arkadaşlar bakın bu tezgah. Tezgah bu tezgah. İnanmayın. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Neyse. Görev yapak. Bu sesleri de hiç sevmem. Oğlum içine girsene. He. Ne yapıyor kanki ya?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Görev yapacağım.
Adama farklı görev geliyor. Benim bana gelen görev. Lan yeter lan yeter. Yeter. Roland impostor arkadaşlar inan. Lan Heroland impostor. Heroland impostor işte Heroland. Report. Heroland confirm confirm. Lan! Cancel'a basmak zorundayım. Çık lan buradan da. Bak götüm başım ayrı oynuyor zaten.
Ne oldu lan? Süperten ben diyorum Heroland hacı. Heroland. Oğlum Heroland yok. He, buradaymış. Neyse ben bu görevi bir yapayım. Bak şöyle yapacağız. Ay yeter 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 yeter. Başka ne görevim var? Ya bir basmayın tuşa. Görev yapılamıyor zaten. Oğlum ben çıksam ne olacak ki? Öldüm ama. Her alat impostor oğlum. Görev yaptı sana sen. Şu tezgah bakın. Her olan tezgah tezgah. Benimle aynı seviye adam, aynı seviye. Ama tezgahın dibi yani. <gasps> Spiderman ölmüş. Spiderman bizi korudu lan. Niye öldürdünüz? Ben onu... Lan ümitliydim. Lan adama niye oy verdiniz? Heroland katil. Neyse. Gerek falan filan yok. Ya kaç dakika olmuş lan? Oha 7 dakikadır yayında. Oğlum shift kart ben yapamıyorum shift kartı. Abi bende de bu görev geldi de bu görev. Oğlum bir ya. Ne oluyor lan? <laughs> Heroland diyordum ben size. Heroland da. Heroland. Abi bir kere de oynadım. Ama bak kırmızıyım yine. Ama şunu seçsem ya. Abi ne olur seçeyim. Abi gözünü seveyim. Abi gözünü seveyim abi. Abi gözünü seveyim. Alabilirsem de yeni pet alacağım. Pet almak istiyor canım benim. Petim yok benim. Ben pet çok severim. Turuncu gelmiş. Turuncu ne yapıyorsun? İyi misin?
İyiyim abi. Vihu. Neyse ben değiştireceğim kendimi.
Lan oğlum yeşil. Yeşil ne lan? <gasps> Turuncu. Turuncu. Lan. Kalp yazıyor. Ben kalp istemem acı. Benden bir kalp var zaten. Koralan sen şerrinin tekisin biliyor musun? Ne lan? Ne lan? Oğlum. Ne oluyor?
Yes, yes be. Yes, hadi. I am ready. I am ready, hadi. Lan. Lan bu ben değil miyim? Oğlum benim karakter beri kalmış le. Neyse. Ben bir değiştireyim. Oğlum ben ne değiştireceğim ki? Oğlum bir kere bitsin şu hadi. Geçelim hadi. Oh. Hadi başla. Oyun başlamıyor mu lan? Yemin ederim oyun başlamıyor. Oyun kafayı bozdu arkadaş. Lan. Lan. He sonunda. Sonunda aga be. Sen de çok özledik. <laughs> İvan Terry. Red değil tabii ki de purple seçeceğim onu. Pet seçemeyeceğim. Ama shop'tan pet alabiliriz. Alabilirsin. Ya buna pet almayalım. Pet alamıyorum ben. Bunlardan da bir şey alamam. Buradan alırsam nana yerim. Ne neredeyse. Neyse. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Uçan inekler. Neyse. Bir kere de oynayalım hadi. Bu son tur. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Beğenmeyi unutmayın. Bu videoya bir 100 like atın. Bana yeter 100 like. He, abone olmayı da unutmayın he. Bir 100 abone olun. Değil mi ya? Şu an daha 11 11 11 12'ye yakınız işte. Neyse, siz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.